Merhaba arkadaşlar. Bugün İzlanda Penis Müzesi'ndeyiz. Penis Müzesi dünyada tek İzlanda'da var. Kurucusu Sigurdur Hjartarson. Hjartarson. Gördüğünüz gibi kendisi genç yaşta vefat etmiştir. Yerine oğlu bakmaktadır. Şimdi <laughs> sırasıyla tabii utanacak bir şey yok. Tüm dünyadaki hayvanların cinsel organları. Bunlar yani normal şeyler, hayatın gerekleri, gerçekleri biyoloji derslerinde okuyorsunuz. Artık sinemalarda, tiyatrolarda bunlar gayet kolay anlatılıyor. Biz sadece burada insanlarla ilgili değil, bütün hayvanlarla, yani canlılarla ilgili organları göstereceğiz. Buyurun izlemeye başlayalım. Görmüş olduğunuz, evet, bir balina. Balina. Evet. Bu da balina cinsel organının kurutulmuş dış kabuk hali. Bunlar ilaçlarla ilaçlarla saklanan, kimyasallarla saklanan balina cinsel organları. Evet. Bu dinozor, bu da balina. İsmi de sperm balinaymış, maşallahı var. Bunlar da hayvanlardan alınıp kurutulmuş organlar. Burada kadın, erkek, herkes rahatlıkla medeni bir şekilde izleyebiliyor. Bunun derisi de kıymetli. Bak derisi elle tutamıyorum ama hayvan derisi gibi maşallah.
Balina cinsleri ve yunus, dolphin, yunuslar. Yine kimyasallarla saklanan bir balina. Ve yukarıda polar bear kutup ayısı, polar bear kutup ayısı, foklar. Yaklaşık bin yedi yüz İzlanda kronu ödeyerek içeri girebiliyorsunuz. bin yedi yüz İzlanda kronu yaklaşık on beş euroya tekabül ediyor. Yani bunları görmek için ödediğimiz para bizim paramızla yaklaşık yüz lira diyebilirim. Bilmiyorum bugün kur kaç lira Türkiye'de. Atlantik Val Walrus. Evet, bu da katil balina. Tam bir canavarmış. Katil balina tam bir canavarmış. Bu ağaç. Ağaç.
It is because
Afrika fili. Filler iki tür oluyor. Bir Asya filleri, bir de Afrika filleri. Impala. Impala bu Afrika hayvanı. Black faced impala. Merakla izleyen ziyaretçiler. Biyolojik olarak, biyolojik dersi olarak düşünün. Hemen aklınıza farklı şeyler gelmesin.
You see the lovely earrings over here.
Kadın buna çok baktı.
Oh my.
Tom Mitchell'inkini çek. Ay, onları göstermeyeyim size.
Thirteen and a half inches.
Bayıldılar.
Um, oh, that's about three and a half inches. It's too thirteen and a half. So he's going to donate his, I think.
Is it? Yeah.
You kind of have to, wouldn't you? You'd want something.
Evet.
A mass, oh no, a weapon of mass destruction.
Eğlenceli burası. Genelde ziyaretçiler. Bayan. <laughs> Çocuk, çocuk, çocuk. <laughs> Çocuk böyle yapıyor. <laughs> Evet. Çok güzel bir İzlanda koçu. Bul, öküz. Boğa yani. Şu anda burayı kuranın oğlu, kolsuz kahramanın <laughs> oğlu mu diyelim. <laughs> Gruplara bilgiler veriyor. Sperm, sperm balinası. Penis Müzesi'ndeki ziyaretimiz burada sona eriyor. Dilerim böyle bir müze bizim ülkemizde de kurulur. İnsanlar medeni bir şekilde gelirler, ziyaret ederler. Leylekten gelmediğimizi çocuklarımıza daha rahat anlatmış oluruz.